Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfaktayım. Size farklı yöresel bir yemek tarifiyle buradayım. Bu yemek yöresel Adana yöremize göre hazırlanacak bir yemek tarifi. Mumbar ve işkembe dolması. Bilenlerin tadının müptelası olduğu, çok sevdiği, aradığı bir lezzet. Bilmeyenlerin biraz önyargıyla baktığı bir lezzet diyebilirim. Ama bir kere tadına bakmaya değer mi? Değer. Öyle lezzetli bir yemek tarifi. Büyük annemizden, anneannemizden, annemizden nasıl gördüysem, nasıl öğrendiysem size birebir onu aktaracağım inşallah. Bu yemek tarifleri unutulmasın. Yöresel kültürlerimizin, değerlerimizin yok olup gitmesin diye bu amaçla da bu tarifleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Kanalımı genel anlamda faydalı buluyorsanız, bu tarz çalışmaları beğeniyorsanız, beğeni ve yorumlarınızla da bana destek olursanız çok sevinirim. Abone değilseniz, abone olursanız da ayrıca mutlu olurum. Şimdi arkadaşlar burada yemek tarifimize başlamadan önce neler olduğunu söyleyelim. Bizim tarifimizde arkadaşlar yani genel anlamda kıyma konmuyor ama benim büyük annelerimden öğrendiğim kıyma konması gerekiyor. Özellikle ayrıntısı bu bizim tarifimizde. Tabii başka detaylarımız da olacak. Mumbar veya bumbar da deniyor. Küçükbaş hayvanların özellikle işkembe ve bağırsakların yenebilir kısmından yapılan bir yemek. Tatmayanların da mutlaka bir fırsatını bulup tatmasını öneririm. Şimdi hazırsanız başlayalım. Öncelikle pirinçlerimi ben çok büyük pilavlık pirinç değil de kırılmamış, kırık olmayan pirinç. Fakat dolmalar için de bu pirinç boyunu, küçük boyunu öneriyorum. Çünkü çok büyük pirinçlerin dolması lezzetli olmaz. Kırık pirinçler de biraz daha dağılabilir. Onun için en ideal dolmalara koyduğum pirinç boyum bu arkadaşlar. Mutlaka böyle pirinci seçerken de ona dikkat etmek gerekiyor. Ben bu pirinçleri iyice yıkadım. Birkaç saattir böyle süzdüm, kurumaya bıraktım. Çünkü biraz şişmesini istedim. Daha sonradan piştikten sonra da şiştiği için ölçüsünü böyle daha güzel ayarladığımı düşünüyorum. Yani ayarlayamayanlar için de böyle bir yöntemi tavsiye ederim. Burada 4 bardak pirinç var. Burada da 1 kilo, yarımşar kilo kuzu ve dana kıyması ikişer kez çekildikten sonra inceltilmiş. Bunu ekliyorum.
Soğanımı da bunun hepsini kullanmayacağım. Şöyle göz kararı. Yani burada 5 tane soğan vardı. Bunun 4 tanesini kullanacağım. Soğan içerisinde sarımsak da var. Bir başta sarımsak var arkadaşlar. Sarımsak olmazsa olmazı. Mutlaka içerisine ayrıca bir lezzet katıyor. Yani şu soğanı fazladan yaptım, hani ne kadar olacağını tam emin olmak için. Evet, şu haliyle iyi. Burada biber salçası var. Adana yöresine ait. Özellikle Karaisalı ilçesinin Karaisalı biberi çok meşhurdur. Adana'da en çok aranan salçalık biber türü Karaisalı biberidir. Onun yemeklere verdiği lezzet çok çok ayrıdır. Buradan kendi ilçeme de selamlar gönderiyorum. Şimdi şöyle yaklaşık 3 yemek kaşığı da biber salçası koydum. Buna domates salçası koymuyoruz. Ekşilik vermesini istemiyorum. Burada da 1 yemek kaşığı karabiber, 1 yemek kaşığı kırmızı biber ve 1 yemek kaşığı kimyon var arkadaşlar. Bu ölçü miktarınıza göre, damak tadınıza göre azaltabilirsiniz de, çoğaltabilirsiniz de. Bu sizin kendi tercihinize kalmış. Şöyle bakın. Hepsinden koyuyorum. Baharatı, kimyon özellikle mumbar tarifinde kimyonu mutlaka içerisine de ekleriz. Yemeklik tuzumuzu da şöyle. Burada 2 yemek kaşığı vardı. Tahminim 1 yemek kaşığı yeterli olacak. Arkadaşlar sakatatımız çok yağlı olduğu için ben buna ekstradan tereyağı eklemiyorum. Ağır olmasını istemiyorum. Onun yerine bir çay bardağı zeytinyağı. Zeytinyağının hiçbir ağırlık vermeyeceğini biliyorum. Yani yemeğimizi ağır yapmayacak ve kuru da yapmayacak. O yüzden gönül rahatlığıyla zeytinyağı koyabilirsiniz. Bütün tariflerimiz bundan ibaret arkadaşlar. Şimdi bunu yoğuracağız. Evet, tek elimle yoğurabilirim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yesir ve la tuasir, Rabbi temmim bil hayır diyoruz. Allah'ım yemeklerimizi, nimetlerimizi bizlere hastalık değil de şifa kaynağı yapsın. Yarattığı için en güzel şekliyle yarattığı için de yaparken de şükrederek, nimetlerin kıymetini bilerek, değerini bilerek yaparsak inanın o yemeklerin lezzeti o kadar farklı olacak ki. Ben öyle düşünüyorum yani. Çünkü Bu içerisinde bulunan nimetler birçok aşamalardan geldiler. Birçok zahmetlerle önümüze kadar geldi. Malzemelerinin eksikliğini, fazlalığını, tadına bakmayalım arkadaşlar. İçerisinde çiğ et var çünkü. Çiğ et bünyesinde hastalıklar taşıyabiliyor. O yüzden dikkat edelim. Burada şimdi kendi ellerimle temizlediğim karın işkembe parçalarını bu şekilde birer porsiyonluk muska şeklinde veya geliş şekline göre çok büyük de çok küçük de olmayacak şekilde kestim. Bakın tertemiz yıkadım, bu şekilde sıyırdım, hazırladım. Bunlar işkembeler. Burada da dolduracağım şu bağırsaklar var. Arkadaşlar bunların yağlarını fazlasını aldım. Hala da çok yağlı gözüküyor bana ama elimle sürekli kopartıyorum bunları ben. Böyle işte kendi iç yağ olduğu için bunlar da bu şekilde yıkandı, temizlendi. Burada bir tane karın var. Burada iki tane bağırsak var. Bu dediğim gibi yemesi caiz olan dinimize göre sindirim sisteminin bölümü diyelim. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi hazırsak hemen başlayalım. Öncelikle dikmeden başlayacağım. Tepsiyi önüme alayım. Arkadaşlar bunları dikiyoruz. Şöyle dikiş ipiyle, bakın şu beyaz olacak özellikle. Renkli ip önermiyorum sağlık açısından, çünkü onlar işlemden geçiyorlar, renklendiriliyorlar falan. Bu şekilde dikiyoruz arkadaşlar. Biraz dikerken zaman alacak haliyle. Düz dikiş şeklinde dikiyorum. Bunlar yeme esnasından ucundan tutup çektiğiniz zaman komple gelir. Hiç problem olmaz. Evet arkadaşlar, şimdi içimizi koyacağım. Şöyle.
Daha küçük bir kaşık alayım. Evet, şöyle tatlı kaşığıyla koyuyorum. Çok doldurmuyoruz. Pirinçlerimiz yine de şişecekler. Evet, kesiyorum. Elimle şöyle düzeltiyorum arkadaşlar. Bütün bölgesine içi yayıyorum. Kenara koyuyorum. Tekrar göstereyim. Yine şu muskamız şeklinde. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Bu üçgen muska şeklinde. Şöyle. Evet, böyle gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, sıra geldi bağırsakları doldurmaya. Bu kalın bağırsak kolay dolar. Öncelikle ince olandan başlayacağım. İnce olanın kolay dolması için bir yöntemimiz var. Bu Adana'ya has, o yöreye has bir dolma oyacağıdır. Bununla bu şekilde mumbarda doldurulur. Şu şekil. Normalde bunun yağlı olan kısmı içe girecek. Yani doldukça içe gidecek. Onun için de bu yöntem, şöyle parmağımla biraz gönderdikten sonra şöyle. Bakın. Çok kolay. Şimdi bunun üzerine şöyle yerleştireceğim. Şöyle tekrar göstereyim. Şöyle iki tane farklı kalınlıklarda benim dolma oyacağı var. Bununla çok kolay oluyor. Şimdi bunun ucuna bakıyoruz. Ucunu şöyle içeriye doğru parmağımla bir miktar gönderip şu şekilde kaydığı için geri geliyor. Heh. Arkadaşlar böyle bakın. Bunun içerisine yerleştirdim bakın. Şöyle alıyorum. Başlarken belki biraz şey oluyor ama sonradan bunu itiyorum geri elimle. Bir miktarını itiyorum.
Şu şekilde gönderiyorum. Şimdi bu dış kısmı şöyle yapayım. İçimiz boşa gitmesin. İçimizin içerisinden düşenler geri gelecek. Böyle elimle itiyorum bir miktarını. Uca kadar. Bakın. İçerisine girdiriyorum oyacağı. Şöyle dolmaları itiyorum. Böyle. Evet arkadaşlar, şuradan bakın dışı içine geldi. Bir miktar buradan sıvı akacak. O sıvıyı daha sonra limon tuzuyla yıkadığımız zaman tertemiz olacak. Yani bağırsağın kendi sıvısı diyeyim. Ne kadar yıkarsak yıkayalım bir miktar akma oluyor. Problem değil. Limon tuzu onu anında temizleyecek. Limon da olabilir. Hiç problem değil. Tersini çeviriyoruz ve o sıvı gıcır gıcır yıkanıyor. Evet arkadaşlar, böyle bir kaba bir yemek kaşığı dolu dolu limon tuzu suya koydum, eridi. İçerisine bu bağırsakları koydum, böyle uçlarını da bağladım. Pişme esnasında patlamasınlar diye. Şu anda dışındaki o kayganlık gitti. Bunu durulayacağım tekrardan. Tertemiz oldular. Sonra tencereye yerleştireceğim.
Şimdi üzerine geçecek şekilde
Su yaptım. Bir miktar da tuz attım. Artık bu kaynayana kadar yüksek ateşte, daha sonra kısık ateşte pişireceğim. Arkadaşlar şimdi ağzını kapattım, kilitledim. Pişmeye bıraktım.
Arkadaşlar yine bir ince nokta söyleyeyim. Etrafa pişerken koku veren, ilk başta tabii ki kokudan balık olsun, et kokusu olsun, herhangi bir yemek kokusu hani apartmana kadar rahatsızlık verebiliyor. Bunu önlemek için böyle bir tencereye ya da sos kabına bir miktar su koydum ve şöyle göz kararı sirke döküyorum. Buradaki tenceremiz kaynarken bu da kaynayacak. Kısık ateşte etrafa buhar verecek ve böylece nötrleştirecek. Yani havadaki kirli kokuyla sirkeden çıkan buhar onu yok edecek. Ve inanın evde ne balık piştiğini ne de böyle bir et yemek piştiğini çok çok fark etmeyeceksiniz. Yani bu pişene kadar bu da kısık ateşte buhar vererek pişerse mutlaka bu ince noktayı da denemenizi öneririm. Bu da buraya böyle bir dipnot olarak kalsın.
Yemeğimiz pişti arkadaşlar. Buradaki işkembe dolmamız. Burada da mumbar dolmamız piştiler.
Mumbar dolmamız yanında turşuyla beraber çok güzel gider. Tadını merak edenler, yapmak isteyenler mutlaka denesin derim.
Evet arkadaşlar, işkembe, şırdan, mumbar dolmamızı ben bu şekilde yapıyorum. Beğeni ve görüşlerinizi merak ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla, mutlu kalın, hoşça kalın.